Evet, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, benim adım Arda. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda karşınızdayım. Ee, biliyorum uzun zamandan beri e, video atmıyordum ve video atmıyorduk. Ee, bu kısa zaman içinde e, kendimi geliştirdim. Ee, işte öyle e, yeni video çekme taktikleri falan filan buldum. Zaten yüz aboneye geçelim, bundan sonra e, söz verir miyiz bilmiyorum. Arın da söyler kendi videolarında. Ee, facecam düşünüyoruz gençler. Bakalım hayırlısıyla inşallah o da olur. Ee, bugün Euro Truck Simulator iki oynayacağız. İlk bölüm, bu bir seri olacak. Bilmiyorum artık ne kadar devam eder. on bölüm mü yirmi bölüm kaç bölümse devam eder. Ee, ben bir kariyer oluşturdum. Arda Aytaç diye, daha sadece bir kilometre almamışım. Nakliye parasından tek seferlik istiyorum ve şuradan aracımızı seçelim. Mercedes istiyorum. Kısa bir yol yapalım. Şimdilik böyle başlayalım. beş dakikalık bir yolumuz zaten. Videomuz da pek uzun olmayacak. Bu bir geri dönüş videosu gibiydi. Öyle yani. Mercedes'imizi seçiyoruz ve e, like atarak bize destek verebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki de like atın. Beğenmediyseniz de e, dislike atabilirsiniz. Yani sizi like atın diye zorlamıyorum diğer kanallar gibi. Yani like atarsanız ne olur? Emeğimizin karşılığını alırız. Ne oluyor lan? Oyun droplan. Neyse. Arada bir droplar olabilir. Zaten bilgisayarımda da ufak tefek sorunlar vardı. Onları düzelttim. Sonra video çekmeye başladım. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Bir dakika, şu direksiyon hassasiyeti niye böyle? Seçenekler. E, kontrollerdi galiba. Hmm. Klavyeyle oynuyorum. İleride zaten bir joystick alacağım. Öyle de oynarız yani. Nerede bu ya? İnşallah görmüşümdür. Neyse. Hmm. Klavye. Bakalım. Nerede bu ya? Direksiyon. Direksiyon hassasiyeti yok galiba.
Neyse. Sonra bakarız. Ben bulursam. Şimdi şöyle bir dönelim. Hop, çarpmayalım ya. Neyse pardon. Önüme bakmıyordum. Kenarda bir şey dikkatimi çekti, ona bakıyordum. Direksiyonu şey yapalım. Arkamızda kimse yok ama sinyal vermekten zarar gelmez. Bayağı uzun zamandan beri oynamıyorum Euro Truck'ı. En son yazın oynamıştım galiba. Okullar açıldı falan zaten. Oynamaya fırsat kalmadı. Ve diğer oyunlara da yöneldim biraz. O yüzden de olabilir. Hadi bakalım. Bu serinin ilk videosu olduğu için pek fazla uzun olmayacak. İki iş yapacağım. Zaten internetim de biraz yavaş. Onu da değiştirmeyi düşünüyorum. Öyle. Devam edelim. Geri döndüm bu arada, ayrılma gibi bir durum yok ve kesinlikle olmayacak. Ee, tabii ki video atamıyordum çünkü internetim yavaştı ve ee, nasıl desem birkaç işim vardı işte, ödevler falan filan. O yüzden biraz sıkıntılıydık. Aa, hadi bakalım. Kırmızı ışığımızı bekleyelim. Ben de bu arada arkama şöyle bir bakayım. Araba geliyormuş. Neyse. Sinyalimizi verelim. Şöyle sola doğru dönüyoruz. Sağ tarafa bakalım. Yeni bir e-postamız varmış. Şöyle baktık. Şöyle geçelim. Adam yok. yetmiş hız sınırıymış. Tamam. Öğrendiğimiz iyi oldu. Kamyonlar sağ şeritten gittiği için biz de sağa geçelim. Arkamızda da araba yok zaten. Bu arada e, Minecraft kesinlikle bitmedi. Daha çok serimiz gelecek. Ama tabii ki de Minecraft YouTube'da çok iyi e, tepkiler almıyor. Tabii ki de biz buraya kadar e, doksan aboneyle geldik. Diğer seride de başlamayı düşünüyoruz. Çünkü e, tek hani Minecraft yürümez. Tabii ki de Minecraft'la büyüyen kanallar, yürüyen kanallar var. Hala daha da var. Yani muhtemelen anlamışsınızdır zaten kimi kastettiğimi ve kimleri. Hop, tamam. <laughs> Biz geçene kadar kırmızıdan yeşil yanda. Hop.
Bu arada şu an Fransa'dayız. Fransa'dayız. Fransa nedir ya? Neyse. Ben de okuldan yeni geldim. Hasta hasta halimle video çekiyorum. Zaten bu havada kim hasta olmuyor ki zaten. O yüzden güzel bir like bekliyorum gençler sizden. Dislike'lar umurumda değil. İstediğiniz kadar dislike atabilirsiniz. İsterseniz bot bile atın. Umurumda değil. Ben burada geldim emeğimle video çekiyorum. Emeğimin karşılığını vermek için like atabilirsiniz. Sadece bunu söyleyeceğim size. Hop hop hop. F beş değil mi? Şöyle geçelim. Zaten bu yolumuz da bitti. Biraz uzun bir yol seçebilirim çünkü video hani kısa dedik de beş dakika falan da sürmesin. Hop. doksan beş abone olduk. yüz aboneye yaklaştık. Gayet güzel. Ben bu arada park etmekle hiç uğraşmayacağım. Zaten direkt şöyle çok iyiymiş. Seviye sıfır. Çekimimizle ilgili e-postaya bakalım. E-posta son model çekiciler. Biz Iveco'yu seçtiğimiz için bize model getiriyorlar önümüze. O yüzden yine bir Mercedes alalım. Mercedes severim. Bu biraz daha uzun bir yol açıkçası. yedi saatlik bir yolmuş. Neyse. Bunu yaparız zaten, videoyu bitiririz. Yalnız şu ara geçişlerde ha biraz droplanıyor. Umarım size kasıyor gibi gözükmez. Ee, pek de edit yapmayacağım zaten bu video için. O değil de nereden çıkacağız? Zaten bu videonun çekildiği gün yüklemeye çalışırım. Bugün de günlerden pazartesi. Yeni yılınız kutlu olsun. Ee, herkese sevgi barış çerçevesinde güzel bir yıl dilerim. Umarım da dediğim gibi geçer. Tabi herkes böyle diyor ama neyse biz de diyelim. Sonra vay efendim ki öyle bir şey demezsiniz. Biz sizi seviyoruz çünkü. Zaten sevmesek şu an bu videoda bile olmazdım. Çünkü hasta hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Onun da bile olmazdınız. Biz sizi seviyoruz. Size önem gösteriyoruz. Yani şu tarafa bakalım. Ki bence bakmaya gerek yok ama adam geliyormuş bak. O an direkt çıksaydım ne yiyecektim bilmiyorum. Bu arada son sürümünde oynuyorum. Euro Truck'ı da seviyorum ya. Güzel oyun. Bayağı, bayağı uzun zamandan beri oynayıcısıyım. Bir ile çıktı tabii ki de.
Neyse. Bir de açıkçası o kadar güzel değildi. Tabii ki de bu grafikler buna kıyasla. Grafiklerim de biraz düşük seviyeden. Kusura bakmayın. Ekran kartım Nvidia ama yeterli değil. Çünkü bayağı eski bir bilgisayarım var. Bu arada dışarıdan da inşaat sesleri geliyor. İnşallah size gelmiyordur. Ki gelmiyor galiba. Çünkü benim kulağıma da gelmiyor. Yolda geçerken gördüm de o yüzden söyledim. Öyle. Durumlar böyle yani bizde. Daha çok da video atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Ee, internetim daha hızlı olsa gerçekten daha hızlı videolar atarım. Daha çok videolar atarım. Ama işte olmayınca olmuyor. İnternetim doping A D S L ee, baya kötü. Upload hızı sıfır sıfır üç mü ne? Baya kötü bir yerde yaşıyorum. Yani baya kötü dedim. Açıkçası iyi ama interneti kötü. Daha doğrusu yaşadığım yer değil de e, bu yaşadığım bölge çerçevesinde çok iyi internet hizmetleri yok. Zaten T T Net'e geçtiğimiz zaman da e, aynı sorunları yaşıyorduk. Çünkü altyapı yok burada. Öyle. Zaten Muğla'nın çoğu yerinde altyapı yok. İzmir'e gittiğiniz, e, İzmir'de oturuyor babaannemler. Oradan bile fiber altyapısı geçiyor. Ki Buca'da şirin yerde oturuyorlar. Orası çok güzel bir yer. Tren geçiyor. Pop, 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 pop. Hop, el frenimizi çektik ama hasar almadık en azından. Ona şükredelim. Ve yolumuza devam edelim. Yalnız yol boş ya. Arkamızda bir tane adam var da. Ondan da bir şey olmaz. Geçelim abi. Diğer videolarda gelecek dediğim gibi tek Euro Truck Simulator değil. Like atarak bu videoların daha sık gelmesini sağlayabilirsiniz ve emeğimizin karşılığını tamamıyla vermiş olabilirsiniz. Öyle. Of. Şu an çok değişik bir şekilde sürüyorum ama neyse. Ee, yüz yetmiş sekiz kilometre mi? Abi biz bu yolu bitiremeyiz galiba ya. Kaç dakika oldu bilmiyorum da biraz da kısa olsun ya video. Uzun yol alalım alalım dedik. Bak bak bak. Seni bulacağım oğlum. Sen demek arkamdan gelip beni geçersin. Arkada da adamlar var. Bir benzin istasyonu çıkarsa ya da gerek yok ya. Sonra ileride alırız. Pip pip pip. Hmm.
Bu arada birkaç da kendi kendime soru cevaplayayım. Ee, hangi tür oyuncusun dersiniz? Ee, ben genelde F P S ve MOBA seviyorum. Ama MOBA dediğiniz sadece böyle hani abartı World of Warcraft değil. Ee, şeyler var mesela. League of Legends var. Ki birçoğunuz biliyorsunuz bu oyunu. Zaten Türkiye'de bilmeyen kalmadı. E-spor'da bayağı gelişti. O da bayağı bizim açımızdan güzel oldu oyuncular açısından. Ee, F P S seviyorum. R P G seviyorum. Bu tip oyunlar seviyorum ve hikayeye dayanıklı oyunlar seviyorum. Ama mesela gidip de The Walking Dead, hani severim The Walking Dead izlerim de. Ama yani çizgi film gibi abi. Story Mode da güzeldi bak Telltale Games'in. Güzel oyunları var açıkçası. O tür oyunları seviyorum. Mesela The Last of Us vardı. O inanılmaz bir oyun. Gerçekten tavsiye ediyorum. Mükemmel bir oyun ya. Tam tamıyla harika. Bu adam da herkesi solluyor. Bizi sollayalım bari. Bundan sonra da bir tane nostalji videosu çekerim herhalde. İnşallah çekerim. Ee, bu aralar Counter Strike oynuyorum. C S G O var zaten. Bende de bir altı oynuyorum ya. bir altıda jailbreak girmek çok keyifli. Gerçekten size de öneririm. Özellikle şerbetçiler serverını. Çok seviyorum abi. Şöyle de konvoyumuzu yapalım. Tabi oyunun sesi size fazla gelmiyor çünkü oyunun sesini kıstım. Ve diğer videolarda da hani bizim sesimiz duyulmuyor falan filan demişsiniz. O yüzden oyunun sesini kısıyoruz. Yani. Şimdi ben bu yolu bitirir miyim? yüz dokuz kilometre. Bakın yüz yetmiş sekizden abi bu kadar geldik. Biraz daha hızımızı arttıralım bence. on ikinci vitesteyiz. Mercedes var altımızda. S R S Jailbreak var. Ee, arabalardan da fazla anlamam ama markalarını görünce tanıyorum açıkçası. Anlamam dedim, iç parçalarından anlamam. Normalde markalarını falan filan hepsini bilirim. Hepsini değil tabii ki de yani. Düz devam ediyormuşuz. Evet, tamam. <laughs> Oradan dönmemiz gerekiyormuş. Ben düz devam ettim. Böyle gidelim. Ee, aşağıya da hangi seri istediğiniz yazın. Pardon. Hangi serilerinizi isterseniz yazın. Ona göre biz de çekebilir miyiz, çekemez miyiz? Bakalım. Ee, oldu mu? <laughs> Ee, Yalnız bir yerden sonra yavaşlamaya başladı ya. Ben şu an gaza yükleniyorum ama yavaşladı biraz. Bir durup kalkmamız lazım herhalde. Ne oluyor be? Hı, tamam kalkıyor. Motorun sesi bile güzel ya. yetmiş üç kilometre kaldı. Daha drop girdi. Wow. Üf, bir F P S. <laughs> Yüksek ayarlarda oynarsan olacağı budur. Bir durduracağım şöyle. Oyun bir kendine gelsin ya. Üf. Abi çok kötü oldu be. Öyle böyle kasmadı bir F P S. Bir F P S nedir be? Bu ne? What the fuck? Abi bir F P S olmaz bu ya. Düşük ayarlarda mı oynasam? Bakın mouse da kasıyor. Abi yine fail. Ne fail. Neyse gençler. <laughs> Baya kötü oldu biliyorum. Ee, ama daha baya az yolumuz kalmıştı. Olsun. Sonra devam ederiz. Daha bilgisayarın kendine gelmesini bekleyeceğim. Ve video yüklemesini başlatacağım. Neyse gençler. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, aşağıdan videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve, e, video hakkında yorum atmayı da unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Tabii ki de bir fail yaşadık yine. Gün geçmiyor ki Arda'nın başından failler eksik olmasın. Neyse gençler, görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.